Uyarı, zemin katta hakikat konuşur. Gerçekler ağır geliyorsa bu video sana göre değil. İnsan kendini anlatma arzusuyla dolu bir canlıdır. Günümüzün hızla değişen dünyasında kendimizi ifade etme ihtiyacı neredeyse sürekli bilinçsiz gelişen bir durum haline gelmiştir. Fakat bu sürekli anlatma çabası çoğu zaman içsel huzurumuzu zedeler. Düşünün, ne kadar sıklıkla gerçekten söylenmesi gerekenin dışında bir şeyler paylaşıyor, kendi sınırlarımızı zorluyoruz. Bu durum, farkında olmadan enerjimizi tüketirken, gerçek gücümüzü yitirmenin kapısını aralıyor. İşte bu noktada stoacılık bizlere önemli bir ders verir. Hazırsan, arkana yaslan ve sonuna kadar dinle. Stoacılık, yani stoacı felsefe, her şeyi anlatma alışkanlığımızı sorgular ve susmanın nedenli kıymetli olduğunu gösterir. Konuşmak elbette değerlidir. Ancak asıl bilgelik, ne zaman ve ne kadar konuşacağını bilmektir. Bu felsefe, sırlarımızı korumanın, kelimelerimizi dikkatle seçmenin önemini vurgular. Çünkü kelimeler sadece iletişim aracı değil, aynı zamanda içsel gücümüzün dışa yansımasıdır. Büyük Stoacı İmparator Marcus Aurelius'un söylediği gibi, kelime hazneni yargılamadan önce düşün. Bu söz, yalnızca konuşmadan önce düşünmenin değil, tüm davranışlarımızda bilinçli olmanın önemini taşır. Konuşmak, düşünceleri açığa vurmak kolaydır. Ancak gerçek bilgelik, ne zaman susacağını bilmektir. Çünkü bazen susmak en güçlü cevaptır. Sürekli anlatma ihtiyacı, modern çağın getirdiği bir tuzaktır. Bu tuzak, kişiyi hem zihinsel hem duygusal anlamda yorar. Bu yüzden izleyicilerimize şunu net söylemek isterim. Eğer bu felsefi yaklaşımı benimsemek istiyorsanız kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın. Böylece sadece sözcüklerle değil, bilgelik ve eylemle dolu içeriklerle birlikte yol alırız. Susmak bazen en güçlü eylemdir. Biz de bu yolda sizin rehberiniz olmak istiyoruz. Stoacılık, insan ruhunun dinginliğine ve bilgece davranışa ulaşmanın yolunu gösteren köklü bir felsefedir. Bu felsefenin en temel öğretilerinden biri, kelimelerin ve ifadelerin ölçülü kullanılması gerektiğidir. Çünkü her şeyi sürekli anlatmak, gereksiz yere zihni yorar ve kişinin öz gücünü zayıflatır. Stoacılık olarak tanımladığımız bu anlayış, kelimeleri bilinçli kullanmayı, bazı durumlarda susarak güç kazanmayı öğütler. Susmak, zayıflık değil, bilakis güç ve olgunluk göstergesidir. Stoacılar, kelimelerin sadece anlam taşıdığı değil, aynı zamanda enerji harcadığı bilincindedir. Kelimeler, kontrolsüz ve ölçüsüz kullanıldığında kişinin enerjisini tüketir ve dikkatini dağıtır. Bu yüzden sürekli konuşmak ya da her şeyi anlatmak çoğu zaman kişisel gücün kaybedilmesine yol açar. Stoacılık, kelimeleri akıllıca seçmek ve doğru zamanda susmayı bilmek demektir.
Bu, yaşamda daha derin bir içsel denge ve kontrol sağlar. Marcus Aurelius'un şu sözleri bu anlayışa ışık tutar. Bir insanın değeri ne kadar konuştuğuyla değil, ne zaman konuştuğuyla ölçülür. Bu söz, Stoacı felsefenin özünü ortaya koyar. Çünkü gerçek bilgelik, boş yere konuşmak değil, sözün kıymetini bilmektir. Suskunluk, birçok durumda daha etkili bir iletişim biçimidir. İnsanların çoğu kelimelerle değil, davranışlarla anlaşılır. Bu nedenle sözlerinize yüklediğiniz anlam ve değerin farkına varmanız gerekir. Kendinizi sürekli anlatma zorunluluğundan kurtarmak, hayat kalitenizi yükseltir. İnsanlar, neyi anlatacaklarını bilemediklerinde ya da her şeyi açıklamaya çalıştıklarında kendilerini zorlar ve yorulur. Bu, hem zihinsel hem duygusal bir yorgunluğa yol açar. Oysa stoacılık, bu yorgunluğun üstesinden gelmek için kendinizi dinlemeyi ve susmayı öğretir. Suskunluk, içsel gücünüzü toplamanız ve kendinize dönmeniz için bir fırsattır. Bu felsefenin uygulamada karşılık bulduğu birçok örnek vardır. İş dünyasında sürekli olarak kendini savunmaya çalışan ya da yaptığı işleri ayrıntılı anlatan kişi genellikle daha az saygı görür. Oysa işinde uzman olan, yaptığı işe güvenen ve bunu davranışlarıyla gösteren kişi daha çok takdir edilir. Çünkü güven, kelimelerle değil, eylemlerle kazanılır. Suskunluk, bu güvenin temel taşıdır. Sürekli anlatmak, güvene değil, güvensizliğe işaret eder. Özel yaşamda da durum benzerdir. İlişkilerde gereksiz açıklamalar ve aşırı anlatma, karşı tarafı yorar ve iletişim kopukluklarına neden olabilir. Stoacılık, bu noktada sessizliğin ve sabrın önemini vurgular. Susmak, anlamak ve anlaşıldığını hissetmek için gereklidir. Karşınızdaki insanın size olan ilgisi, kelimelerinizden çok duruşunuz ve davranışlarınızla ölçülür. Bu, sağlıklı iletişimin temelidir. Stoacılık aynı zamanda kişisel sırların değerini öğretir. Her şeyi anlatmak zorunda olmadığınız gibi bazı bilgileri gizlemek bilgeliktir. Çünkü sırlar, kişinin kendine ait bir güç ve hazine gibidir. Onları korumak hem kendinize saygınızı artırır hem de çevrenizdekilere güven verir. Bu bağlamda sürekli anlatma ihtiyacı çoğu zaman derin bir güvensizlik belirtisidir. Stoacılık bu güvensizliği yenmenin yoludur. Susmak düşünceleri derinleştirir. Çok konuşmak yüzeyde kalmaya neden olurken sessizlik zihnin berraklaşmasını sağlar. Stoacılar için bu, içsel dinginliğin anahtarıdır. Düşüncelerinizin derinleşmesi, hayatınızın her alanında daha bilinçli ve anlamlı kararlar vermenizi sağlar. Bu bilinç, sadece kişisel gelişimde değil, sosyal ilişkilerde ve profesyonel hayatta da başarı getirir.
Bu noktada kendinize sormanız gereken önemli bir soru vardır. Hayatınızda gerçekten ne kadarını anlatmanız gerekiyor? Kaç kez anlattıklarınızla değil, yaşadıklarınızla değerlendirildiniz? Stoacılık, size bu soruların yanıtını aramanız için rehberlik eder. Çünkü kelimelerinizle değil, yaşantınızla konuşmak gerçek anlamda bir özgürlüktür. Stoacı bilgelik, suskunluğun ardındaki derin anlamı kavramanıza yardımcı olur. Kelimelerinizin ötesinde, duruşunuz ve davranışlarınız sizin gerçek hikayenizi anlatır. Bu hikaye, sizin kim olduğunuzun en önemli göstergesidir. Stoacılık, bu içsel hikayeyi korumayı, onu güçlendirmeyi öğretir. Eğer bu bilgelik yolunda ilerlemek istiyorsanız, kanalımıza abone olmanızı ve bildirimlerinizi açmanızı öneririm. Böylece bu derin öğretileri düzenli olarak alabilir ve hayatınıza entegre edebilirsiniz. Ayrıca yorumlarda düşüncelerinizi paylaşarak bilgelik yolculuğumuza katkıda bulunabilirsiniz. Çünkü paylaşmak bilgeliği çoğaltır ve güçlendirir. Unutmayın, susmak zayıflık değil, güçtür. Kelimelerinizin değerini bilin ve onları koruyun. Stoacılık size bu yolu gösterir ve içsel gücünüzü artırır. Bu güçle yaşamda daha sağlam adımlar atabilir ve gerçek bilgelik seviyesine ulaşabilirsiniz. Susmak, yalnızca konuşmamak anlamına gelmez. Suskunluk, bilinçli bir duruş, hayatın karmaşasında kendini koruyan sağlam bir zırhtır. Stoacılığın temel öğretilerinden biri, bu zırhı kuşanmak ve kelimelerin gücünü doğru zamanda kullanmaktır. Stoacılık, kelimelerin ölçülü kullanımı ve gerektiğinde suskun kalmanın hayatımızda dönüştürücü etkisini anlamayı sağlar. Bu bölümde suskunluğun pratiklerini ve içsel gücünüzü nasıl inşa edeceğinizi detaylandıracağız. Kelime yorgunluğu, modern yaşamın yaygın hastalıklarından biridir. Sosyal medya, hızlı iletişim ve sürekli bilgi paylaşımı, insanları kelimeleri kontrolsüzce kullanmaya iter. Her şeyi anlatma zorunluluğu, özgüven eksikliği ve onay arayışının dışa vurumudur. Oysa gerçek özgüven, sözlerle değil, davranışlarla gösterilir. Susmak, bu özgüvenin ilk adımıdır. İçinizdeki sesle barışık olmak, dış dünyaya karşı dengeli ve sağlam durmanın anahtarıdır. Stoacı düşünür Seneca, konuşmak kolaydır, akıllıca konuşmak zordur der. Bu söz, suskunluğun bilgelikle iç içe olduğunu gösterir. Suskunluk pratiği, sadece dilinizi kontrol etmek değil, zihninizi ve duygularınızı da yönlendirmektir.
Duygusal tepkilerinizi frenlemek, düşüncelerinizi netleştirmek ve gereksiz tartışmalardan uzak durmak, suskunlukla kazanılan becerilerdir. Bu becerilerin günlük yaşama uygulanması, sabır ve disiplin gerektirir. Öncelikle kendinizi gözlemlemelisiniz. Ne zaman konuşma ihtiyacı hissediyorsunuz? Bu ihtiyacın arkasında hangi duygu ya da düşünce var? Korku mu, gurur mu, yoksa kontrol arzusu mu? Kendinize bu soruları sormak, gereksiz kelime harcamanızın önüne geçer. Çünkü farkındalık, değişimin ilk koşuludur. Suskunluk, etkili iletişimin temel taşıdır. Söylemek istediklerinizi belirginleştirir ve iletmek istediğiniz mesajın netliğini artırır. Karşınızdakine verdiğiniz değeri sözlerinizle değil, seçkin ifadelerinizle gösterirsiniz. Bu yaklaşım, profesyonel hayatta ve özel ilişkilerde saygı kazanmanızı sağlar. İnsanlar, dolu ve anlamlı ifadeleri her zaman gereksiz uzun açıklamalardan daha çok benimser. İş hayatında aşırı açıklama yapma gereği duyanlar genellikle savunmacı bir duruş sergiler. Bu durum zayıflık olarak algılanabilir. Oysa güçlü bir lider sözlerini dikkatle seçer ve gerektiğinde susmayı bilir. Suskunluk, kararlılık ve güven simgesidir. Bir projede yaşanan zorluğu ya da hatayı uzun uzadıya açıklamaktansa, çözüm önerileri sunmak daha etkili ve saygı uyandırıcıdır. Böyle bir tutum, ekip içinde liderliğinizi perçinler. Özel hayatınızda da suskunluğun gücünü keşfetmek mümkündür. İlişkilerde iletişim, her zaman çok konuşmakla değil, anlamak ve anlaşılmakla ilgilidir. Bazen en derin mesajlar sessizlikle, bakışlarla veya basit hareketlerle ifade edilir. Karşınızdaki kişinin sizi dinlemesini beklemek ve gereksiz açıklamalardan kaçınmak bağları kuvvetlendirir. Bu, karşılıklı saygının ve güvenin temelidir. Stoacılık, sırlarınızı korumanın ve içsel alanınızı muhafaza etmenin önemini de vurgular. Her şeyi paylaşmak zorunda olmadığınız gibi bazı bilgileri gizlemek bir erdemdir. Sırlar, kişisel gücünüzün saklandığı bir hazine gibidir. Bu hazineyi korumak, kendinize olan saygınızı artırır ve çevrenizdeki insanlarla dengeli ilişkiler kurmanızı sağlar. Sürekli her şeyi anlatmak, çoğu zaman savunmasızlık ve güvensizlik göstergesidir. Suskunluk pratiği aynı zamanda zihinsel berraklık sağlar. Çok konuşmak, düşüncelerin yüzeyde kalmasına yol açar. Oysa sessizlik, zihnin derinleşmesini ve odaklanmasını kolaylaştırır. Stoacılar için bu, hayatın anlamını kavramanın ve doğru kararlar vermenin temelidir.
Düşüncelerinizi derinleştirdikçe hayatınızda daha bilinçli, anlamlı ve sağlam tercihler yaparsınız. Filozof Epiktetos'un dediği gibi, dış dünyadaki olaylar değil, onlara verdiğimiz anlam önemlidir. Bu anlayış, suskunluğun duygusal kontrol ve zihinsel disiplinle el ele olduğunu gösterir. Tepkilerinizi bilinçli yönetmek, kelimelerinizi ve enerjinizi doğru yerde harcamak sizi özgürleştirir. İçsel özgürlük, dış dünyadan bağımsız bir mutluluğun kaynağıdır. Sonuç olarak susmayı öğrenmek ve bu alışkanlığı hayatınızın her alanına yaymak, sizi hem kişisel hem sosyal anlamda güçlendirir. Bu beceri, uzun vadede saygı kazanmanızı, bilgelik seviyenizi artırmanızı ve yaşamda sağlam durmanızı sağlar. Kendinize ve çevrenize karşı daha dengeli ve sağlıklı bir iletişim kurmanızı destekler. Eğer bu bilgelik yolunda ilerlemek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Böylece yaşamınıza değer katacak derin içeriklerle düzenli olarak buluşabilirsiniz. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşarak bu yolculuğa katkıda bulunmak daha çok önemli. Çünkü bilgelik paylaştıkça büyür ve çoğalır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.